Yorgos Lanthimos, modern zamanların tuhaflık kralı. Karanlık, grotesk ve absürt kara komedileri ile The Lobster, The Favourite, Poor Things ve Kinds of Kindness dahil, ard arda başarılar elde eden Lanthimos, egzantrik tarzı, kurnaz sosyoekonomik yorumları ve kendine özgü tuhaf diyalogları, karakterleri, hikayeleri ve sinematik tarzıyla Hollywood'da adından söz ettirdi. Bu sefer, bir dizi yönetici değişikliğinin ardından Lanthimos, Jang Jun-hwan'ın iki bin üç yapımı Kore kara komedisi Save the Green Planet'ın yeniden çevriminin yönetmenliğini üstlendi. iki bin yirmi beşte American Cinematheque'teki Beyond Fest'te gösterilen Bugonia, yıllar süren çalışmaların sonucunda günümüzün sıcak konularına tamamen uygun, ancak bir şekilde söz konusu konuları tek hamlede tamamen altüst eden bir film. Egzantrik aracı ve komplo teorisyeni Teddy Getz, dünyayı kurtarmaya kararlıdır. Annesinin komada olmasından cesaret alan Getz, güçlü ve otoriter büyük ilaç şirketlerinin C E O'su Michelle Fuller'a göz diker ve onun doğal kaynaklarını yok ederek dünyayı yok etmek için gönderilmiş bir uzaylı olduğuna inanır. Sadık nörodiverjan küçük kuzeni Don'un yardımıyla, Teddy Fuller'ı kaçırır ve bodrum katlarında esir tutar, saçını kazıtır ve türünün hak ettiği tüm tedaviyi uygular. Şimdi tek yapmaları gereken, Michelle'in gemisini çağırabilmesi için ay tutulmasını beklemektir. Ancak elbette işler planlandığı gibi gitmez. Yorgos Lanthimos, Kore'nin en yıkıcı kara komedilerinden birine yeni bir hayat veriyor.
Yeşil Gezegeni Kurtarın'ın yeniden çevrimi bir süredir yapım aşamasındaydı. Zhang, başlangıçta yönetmenliğe geri dönecekti. Ancak iki bin yirmi dörtte Poor Things ve Kinds of Kindness'ın yankı uyandıran başarısının hemen ardından Lanthimos onun yerine işe alındı. Kaynak materyalin de gösterdiği gibi, Zhang, yönetmen olarak ne kadar yetenekli olsa da, Lanthimos, bu varoluşçu ve yıkıcı kara komedi klasiğini modern sözlüğe geri getirmede doğru tercihti. Tabi bazı değişiklikler ve batılı bir mekanla. Birkaç değişiklik dışında, Bugonia'nın konusu, büyük ölçüde iki bin üç yapımı orijinal filme sadık kalıyor. Ancak Lanthimos'un yönetmenlik tarzı, Zhang'ınkinden oldukça farklı ve bu zaten çılgın olan hikayeye çok farklı bir ton ve açı katıyor. Will Tracy'nin senaryosu, Ari Aster'in yapımcılıktaki katkısı ve Lanthimos'un artık bilinen üslubunun tuhaflıklarıyla bir araya gelen Bugonia, bir uyarlama olmasına rağmen, Zhang'ın filminin sadık manevi devamı niteliğinde olmasına rağmen kendi başına bir deneyim gibi hissettiriyor. Bugonia, son derece ahlaksız ama kendini beğenmiş karakterlere sahip zifiri karanlık bir hikaye. Don hariç, herkes bir şekilde yozlaşmış veya aşağılık. Öyle olmayanlarsa, kaçışı olmayan daha büyük bir sistemin insafında kalmış zavallı kurbanlar. Komplo teorisyeni Teddy, doğayı sever ve insanlığı kurtarmak ister. Ancak gereksiz yere zalim, şiddet yanlısı ve ikiyüzlüdür. C E O ve şüpheli uzaylı istilacı Michelle Fuller, otoriter, kibirli, ayrıcalıklarını uygun gördüğünde savurgan ve sonradan ortaya çıktığı üzere insan düşmanı biri olmasına rağmen insanlığın eksiklikleri hakkında bazı geçerli noktalara değiniyor.
Bu, siyah beyaz bir ahlak hikayesi değil ve gri neredeyse resme girmiyor. Çoğunlukla siyahın çeşitli tonlarından oluşuyor. Ve tüm bunlar bazı çarpıcı kapanış imgeleriyle birlikte en karmakarışık hikayede doruk noktasına ulaşıyor. Ve en önemlisi, çok komik.
Yeni gelen Aidan Delbis, süperstarlar Emma Stone ve Jesse Plemons'ın yanında yerini koruyor.
Stone, Lanthimos'un başrol oyuncusu olarak bir kez daha geri dönerek, bir oyuncu olarak olağanüstü çok yönlülüğünü zaten kanıtladı. Benzersiz kemik yapısı, geniş aralıklı gözleri, ifadesiz sunumu ve güçlü sahne duruşuyla Stone, belirsiz bir şekilde yabancı ve belirsiz bir şekilde kötü büyük ilaç şirketinin yöneticisini tasvir ederken, uğursuz, çekilmez ve karizmatik arasında istenen dengeyi yakalıyor. Ancak Bugonia sadece Stone'un filmi değil. Bu belki de Plemons'ın en iyi dönemi. Hem Lanthimos hem de Stone'la ikinci kez bir araya gelen Teddy rolü belki de en sulu, en tuhaf ve en dinamik rollerinden biri. Karakteri eşit derecede sempatik, acınası, iğrenç, korkutucu ve neredeyse hayranlık uyandırıcı. Bazen hepsi bir arada. Aşırı duyguları ve durağan, dünyevi ama ürkütücü tavırları, Stone'un kendine beğenmiş küçümseyen düzlüğüyle mükemmel bir uyum sağlıyor. Gerçek bir ahlak savaşı ve kimse kazanmıyor. Lanthimos'un kendine özgü tuhaflıklarını ve huysuzluklarını hayata geçirmekten açıkça zevk alan oyuncular ve seyirciler dışında hiç kimse. Bu çılgın üçlüyü, Teddy'nin uysal ve saf kuzeni Don rolündeki yeni oyuncu Aidan Delbis tamamlıyor. Otizmli Delbis, benzer şekilde otistik olan Don'u olağanüstü bir rahatlıkla canlandırıyor. Üslubu, tavırları, ifadesiz komik anlatımı ve incelikli mikro ifadeleri Don'u oldukça gerçekçi hissettiriyor. Bu son derece karanlık ve kasvetli bir şekilde komik, ahlaksız dünyanın alışılmamış akıl sesi ve görece ahlaki kalbiyle tam bir uyum içinde. Delbis'in oyunculuk tarzı, Lanthimos'un kendine özgü sıra dışı tarzına mükemmel ve doğal bir şekilde uyuyor. Ekranı tanınmış oyuncularla paylaşsa bile Delbis asla gölgede kalmıyor. Sapkın ama bir o kadar da tuhaf karakterler denizinde kendine özgü tuhaf bir karakter olarak öne çıkıyor. Delbis'in tavırları da hikayeye çok yakışıyor. Kadronun en yapmacıksız ve en açık sözlüsü olan Delbis, Lanthimos'un sinematografisinin simgesi haline gelmiş yozlaşmış ve doğal olmayan beşlikle konuşuyor. Masumiyeti ve Plemons'la olan rahat uyumu, karanlık hikayeyi daha da komik, sonra da korkunç kılıyor. Lanthimos'un onu gelecekteki bir projede oynatmaması büyük bir hata olurdu. İki ana yardımcı oyuncu Stavros Halkias ve daha az ölçüde Alicia Silverstone, nispeten küçük rollerinde hiç de kasıntı değiller. Deneyimli bir komedyen olan Halkias, podcast deneyimini polis memuru ve Teddy'nin eski bakıcısı Casey'nin tüyler ürpertici tuhaf tavırlarını yakalamak için kullanıyor. Kıyma makinesinden geçirilip bir eğlence evi aynasının önüne konulmuş Pleasantville'ın çarpık karakteri.
Bu filmde herkes ürkütücü veya tuhaf bir iş çıkarıyor. Ve asıl mesele de bu. Neden olmasın? Komik. Ve Lanthimos ve ekibi de bunu biliyor.
Bugonia dünyası, parlak, renkli ve neşeli bir şekilde zalim.
Kara komedi, özellikle de kasvetli konusu göz önüne alındığında başarılması zor bir film. Ancak Bugonia'nın tıpkı diğer başarılı kara komediler gibi başarılı olmasının sebebi kibirli olmaması. Daha derin konulara değinmesine ve her iki taraftan da hem zayıf hem de geçerli argümanlar sunmasına rağmen absürt ve saçma. Kara komedinin, izleyicilerden en fazla duygusal zeka ve eleştirel düşünceyi gerektiren ve buna olanak tanıyan tür olduğu söylenebilir. Bugonia'nın sonunda kim haklı? Bunun bir önemi var mı? Kesin bir cevap yok ve bu da en iyisi. İzleyicilere gereksiz ahlaki yükümlülükler yüklemeden mizahın ortaya çıkmasını sağlar. Kimse taraf tutmaya zorlanmaz. Sadece eğlence için oradadırlar. Yani Stone, Plemons ve arkadaşları sinema tarihinin en tuhaf, en iğrenç diyaloglarından bazılarını okurken gülmek ve gerçekten tuhaf şeyler canlandırmak için. Bu anlamda Bugonia sadece yeşil gezegeni kurtarının yeniden anlatımı değil, aynı zamanda Doktor Garip Aşk veya endişelenmeyi bırakıp bombayı sevmeyi nasıl öğrendime de bir saygı duruşudur. Benzerlikler ürkütücüdür. Siyasi yelpazenin farklı uçlarındaki her iki parti de potansiyel olarak dünyanın sonuyla karşı karşıyadır. İkisi de kavgacı aptallar gibi davranır. En kötü senaryo ve kahkahalar ortaya çıkar. Lanthimos'un yönetmenliği ve Tracy'nin senaryosu, şiddet, kesin felaket ve genel beceriksizlik karşısında hafiflik ve tuhaflık hissini korudukları için büyük övgüyü hak ediyor. Ancak Bugonia'nın çekiciliğinin merkezinde çekim, kurgu ve müziklendirme biçimi yatıyor. Görüntü yönetmeni Robbie Ryan, dünyevi ve sıcak zıtlıklarla dolu bir dünyayı yakalıyor. Teddy ve Don'un evi, inişli çıkışlı tepelere bakan izole bir yolun kenarındaki kırsal bir mesken, sarı ve sıcak renklerin hakim olduğu harap, dağınık ve yaşanılan bir mekan. Fuller'ın gösterişli modern malikanesi, parlak, fütüristik lüks arabası ve ilaç şirketinin genel merkezi, koyu renklerde şık cilalı monolitler, güzel ama doğal olmayan, soğuk ve insanlıktan yoksun. İçinde ve etrafındaki rutinleri tamamen düzenli. Ve bu kasıtlı. Yapım tasarımı ve etkileyici sinematografi, Yorgos Mavropsaridis'in sıkı, neredeyse klostrofobik kurgusu ve Jerskin Fendrix'in filmin büyük bir çoğunluğunun genel sessiz arka planını bozan aşırı dramatik müzikleriyle birleşince, sanki pek de doğal olmayan bir şeyler oluyor izlenimi veriyor. Bu bizim dünyamıza benziyor ama değil. Dünyamızın tuhaf, eğlence evi aynası gibi bir yansıması ve bu da rahatsız edici olmasına rağmen içinde yaşayanların talihsizliklerine ve maceralarına gülmeyi kolaylaştırıyor.
Bugonia tuhaf, rahatsız edici, acımasız ve düpedüz aptalca. Bu egzantrik başyapıt, mevcut sosyopolitik iklimi altüst etmek ve incelemek için biçilmiş kaftan. Ancak sinemanın bu dönemini aşacak kadar sıra dışı ve ilginç. Stone, Plemons ve Delbis, ilgi çekici bir tuhaflık üçlüsü ve sıklıkla gözden kaçan bir Kore komedi hitinin yeniden anlatmak ve yeniden keşfetmek için mükemmel bir ekip. Lanthimos, Avrupa'daki on altı yıllık süresince hata yapmış değil ve Bugonia, iki bin yirmi beşin kendine özgü sonbahar kadrosunda bile öne çıkıyor.